Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zehra. Şu an bu tiple bu videonun karşısına geçtiğim için gerçekten özür dilerim. <laughs> Asla hiçbir şey planladığım gibi gitmedi. Asla bu şekilde bir video atmayacaktım. Ama e, hayat bildiğiniz gibi hiç planlara uymuyor. Bugün e, beni tanıyan, benimle e, birkaç sohbet etmiş olan insanlara, e, beni tanıdığını sanan insanlara birkaç bir şey söylemek için bu kameranın karşısındayım. Biraz fazla heyecanlıyım. Heyecan değil, fazla üzgünüm. Bu videoyu sabah çekmek istemiştim ama ağlamaktan gözlerim şiştiği için e, çekemedim. Yani çok kötü bir haldeydim. Şu an birazcık daha iyiyim. Gerçekten çok fazla <laughs> e, tedirgin miyim, kaygılı mıyım? İçimde böyle çok tuhaf bir şeyler var. Tarif edemiyorum, anlatamıyorum. Bu arada benim kanalımda böyle videolar olmayacaktı. Daha çok böyle özgüven üzerine, motivasyon üzerine, hayatta yaptığım işte attığım adımlar üzerine bir kanal olsun diye e, tahmin ediyordum. Yani öyle olmasını istiyordum ama bu video biraz işin e, gerçeğini bozdu ama hiç problem değil. Bugün çok kötü bir gün geçirdim dediğim gibi. Çok kötü bir gün geçirdim ve bugün yanımda bildiğiniz gibi hiç kimse yoktu. Şaşırdık mı? Asla şaşırmadık. Bugün yanımda hiç kimse yoktu. Ben de birazcık bunun hakkında konuşmak istiyorum. Hayatıma özel sandığım, güzel sandığım insanlar almıştım. Zor zamanlarımda yanımda olabileceklerine inandığım birkaç insan almıştım ve hiçbirisi yanımda olmadı. Bunu bugün çok net bir şekilde gerçekten gördüm. Hala anlatırken sesim titriyor. E, çünkü gerçekten birilerine güvenip, birilerini sevip, hayatımın böyle merkezi demeyeyim ama e, dönüm noktalarına koyduğum insanların bana e, kötü zamanında arkalarını dönmeleri beni açıkçası üzüyor. Çünkü bana bu niyetle geliyorlar. Kötü gününde de iyi günde de yanında olacağım gayesini söyleyerek geldikleri için ben de onları o şekilde kabul ediyorum ve onların e, kötü zaman geçirdiklerinde yanında oluyorum. İyi zaman geçirdiklerinde yanında oluyorum. Ama dönüp bakıyorum. Bugün mesela, bugün dönüp baktığımda hiç kimse yoktu yanımda, bir, bir kişi dışında, en yakın arkadaşım dışında. Şehir farkı olmasına rağmen.
O insanlara birkaç bir şey söylemek istiyorum. Hepinizi bugün hayatımdan çıkarttım. Hayatımdan, e, hayatıma çok yeni adımlar attım. Çok yeni planlarım var. Bunların hepsini gerçekleştireceğime bugün bir daha kendime söz verdim. Sizin sayenizde söz verdim. Eğer beni bu şekilde tekrar tekrar yarı yolda bırakmasaydınız ben yine aptal gibi size inanmaya devam edecektim bu yolda. İyi ki bugün kötü bir gün geçirdim ve iyi ki bugün sizin gerçek yüzünüzü gördüm gerçekten. Ve bugün tekrardan şeyi anladım. Ben yalnız başıma gülebiliyorum, yalnız başıma ağlayabiliyorum, yalnız başıma bir yere gidip eğlenebiliyorum. Ben bugün tekrardan bunu e, öğrendim. Tekrardan bunun farkına vardım diyeyim. Beni üzen, hayatımda işte e, olmak istemeyip gitmek isteyen ama e, çıkarları olan insanları bugün bay bayladım. Gerçekten, çünkü bazen kendime bile tahammülüm kalmıyor. O insanlara nasıl kalsın? Benim ikinci videom şey olsun çok isterdim. Ee, özgüvenle ilgili bir video çok çekmek istedim. Ya da işte hayallerime bugün bir adım atıyorum. İşte bir adım attım, nasıl adım attığımı vesaire çekmek istedim. Çünkü sizlere, sizlere değil aslında kendime, yani ben de sonuç olarak bu videoyu açıp açıp izliyorum. Aslında ben kendime güzel bir video bırakmak istemiştim ama bırakamadım tabii, yine insanlar sağ olsun. Arkadan gelen sesler için kusuruma bakmayın. Ev her zamanki gibi. Yani demek istediğim, sevgili beni tanıyan, sevgili beni bir iki göz, bir iki göz, <laughs> bir iki kez görmüş insanlar. Ben bugün bayağı böyle pijamayla şeyim ama ev mod sohbet ediyorum yani. Neyse. Hayatta her şey sonuç olarak çok güzel gitmiyor. Hayatta sonuç olarak bir şeyler mükemmel değil. Herkes üzülüyor, herkes kırılıyor, herkese bir şeyler oluyor ve bunların hakkında hiç kimse konuşmuyor ve ben de bunlar hakkında konuşmaya geldim. Ee, bugün bütün beni üzen, bütün beni yıpratan herkese rest çektim. Bunu yapmak zorundaydım çünkü gerçekten üzüldüğümün ve gerçekten bunun beni kötü etkilediğinin farkına vardım. Kendimi böyle bayağı uzun süredir aslında üzgün hissediyordum. Kamera karşısına geçip konuşmak, işte bunu arkadaşlarıma, bunu insanlara atmak vesaire vesaire istiyordum. Ama hiçbir zaman bu gerçekleşmedi. Hep bir şey çıktı, hep bir şey çıktı önüme. O yüzden size de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Benim yaşım yirmi bir ve yirmi bir yılda öğrendiğim yirmi bir tane en önemli şeyler var benim hayatımda.
Ben insanların ne kadar başta sahte ve asla onların sevgilerine güvenilmemesi gerektiğini öğrendim. Hiçbir insanın hayatta ne kadar acı çekerseniz çekin, ne kadar yıpranırsanız yıpranın, ne kadar kandırılırsanız kandırılın, e, ileride hayatınıza giren bir insana sakın bunları yüklemeyin. Bu kim olursa olsun, ister karşıdaki insan kötü niyetle gelsin, ister karşınızdaki insan iyi niyetle gelsin, ister sizden nefret ede ede gelsin ama yaşadığınız hiçbir acıyı, yaşadığınız hiçbir mutluluğu hayatınıza yeni gelen bir insana sakın yüklemeyin. Gerçekten gelen insan kötü niyetli de olsa kendini leş gibi hisseder. Bir insan iyi ise her yerde iyidir. İki kişiye iyi değildir. Ben bunu öğrendim ve ben gerçekten şöyle söyleyeyim. Herhangi bir insanın ailenizi, aileniz de dahil olabilir buna. Siz, sizden bir çıkarı yoksa size karşı, yani sizden alabileceği bir çıkarı yoksa sizi sevmez. Gerçekten bunu anladım ve e, yakında kendi evime çıkma kararı aldım. Şöyle üç dört aya kendi evime ayrılacağım. E, çünkü artık bunu yapmamın vaktinin geldiğini düşünüyorum. Hiçbir şartta kısıtlanmıyorum ama neden mesela taşınmak istiyorum? Çünkü evde yaşam alanım yok ve bu beni çok rahatsız ediyor ve e, bu durumdan çok mutsuzum. Ve ben artık kendimi mutsuz hissetmek istemiyorum. Ben üniversite öğrencisiyim, okuyorum ve ne olursa olsun okumam gerektiğini de bildiğim için okuyorum. Sevdiğim bölümü okuyorum, sevdiğim mesleği yapacağım bundan üç yıl sonra, dört yıl sonra. Umarım, umarım e, siz de sevdiğiniz, istediğiniz bütün, bütün ama bütün hayallerinize kavuşursunuz. Bunu gerçekten canı gönülden o kadar çok isterim ki bütün herkes mutlu olduğu, huzurlu olduğu yerde olsun. Bu videoyu çekiyorum. Aslında dedim ya videonun başında tanıdıklarım, yani beni tanıyan, benimle sohbet eden, e, beni görmüş olan insanlara aslında bu videoyu çekiyorum diye. Aslında ben bu videoyu en çok kendime çekiyorum. Dönüp dönüp ben izleyeceğim bu videoyu. dört beş ay sonra, e, burada kendime söz veriyorum. dört beş ay sonra kendi evimde bu videoyu açıp tekrardan izleyeceğim ve başardım diyeceğim kendime. Bu hayatta e, çok zor şartlar altında bu hayata gelebiliriz. Hiç kimsenin hayatı hiç kimseyle bir değil. Bunu herkes idrak edebiliyor. Bunu herkes biliyor. Kimse kimseyle bir değil. Kimse kimsenin aynısı, kopyası vesairesi değil. Herkes bu hayatta yalnız. Herkes bu hayatta yalnız başına bir şeyler yapıyor. Ben de öyleyim. Milyonlarca insan kendi başına ayakta durabiliyor ve ben de duracağım.
E, durabilirim değil. Ben de duracağım. Bu videoda kendime söz veriyorum. Gerçekten bunları başaracağım. Çünkü bu zamana kadar hayatıma aldığım tüm insanlar beni üzdü. Hayatıma alma zorunluluğu olmadığım insanlar da beni üzdü. Şöyle bir şey var ki ailemi mesela ailenizi seçemezsiniz ama aileniz de sizi üzebilir. Ne yapacağız? Gideceğiz, uzaklaşacağız. Başka hiçbir çaremiz yok. Ben yıllarca düşündüm. Ne yapabilirim? Nasıl davranabilirim? Şöyle bir şeye karar verdim aile hakkında. Bir sene üniversite sınavına hazırlanırken işte dershaneye gidiyorum o sıra. Şey dedim. Bir yıl var önümde. Bir yıl işte on, on ay, on ay falan vardı bakın, bir yıl bile değil. Şey dedim kendime, e, onların istediği gibi davranayım. Okey, davran bakalım. Dershane ev, dershane ev, dershane ev, <laughs> dershane ev. Başka hiçbir yere gitmedim ve duyduğum şeyler zaten okey, evet onların istediği gibi bir insan olmuştum. Ama Zehra'nın istediği gibi bir insan asla olmamıştım ve mutlu değildim. Kilo alıyordum çünkü mutsuzum. Kilo alıyorum, mutlu değilim, stres içindeyim devamlı ve o yıl üniversiteyi kazanamadım. Niye kazanayım ki? Çünkü mutlu değildim ben. Kazanamadım. Sonra ben barajı bile geçemedim. Dershaneye gittiğim dönem. Neyse dedim. Bir ara üzüldüm. Böyle üzüntüm böyle yarım saat, bir saat falan sürdü. Bu dedim senin en büyük sınavın. Ayağa kalkacaksın, dik duracaksın, gideceksin bir işe çalışacaksın. Kendi ayaklarının üzerinde duracaksın. Ee, üniversiteyi kazanamaman asla bir sorun değil. Seneye tekrar deneyeceksin. Ve e, ben bir işe girdim. Bir yıl boyunca işte çalıştım. O dükkanda çalıştım. Bir yıl boyunca orada çalıştım. Asla hiçbir iş yerinden çıkma, hiçbir şey olmadı. Bir yıl boyunca ben köpek gibi on saat gecenin ikisinde eve geliyordum. Çalıştım. Asla ders çalışmıyorum bu arada. Sadece ben kitap okumayı çok sevdiğim için işte molalarda falan hep böyle kitap okurdum. Sonra üniversite sınavına girdim. Üniversite sınavına girdim. Çalışırken mutluyum çünkü sosyalleşebiliyorum. Çalışırken şöyle bir şey oluyor. İşte insanlarla diyalog kuruyorum. İşte insanlar bana ne, hayatta ne istediğimi soruyorlar. Ne okumak istediğimi soruyorlar. Ben onlara anlatıyorum. Onlar bana fikir veriyor. İşte ben bir şey söylüyorum vesaire vesaire. Böyle sosyalleşiyorum ve bilgi birikimim artıyor. Derken ben ee, dershaneye gittiğim seneye çok üzülmüştüm. Keşke dedim ben dershaneye gitmeseydim. Tabii biraz hangi bölümü istediğinize de bağlı. Ben aslında dershane zamanı çok fazla çalışıyordum. Çünkü psikoloji okumak istiyordum o zamanlar. İyi ki de kazanamamışım, iyi ki de yüksek puan alamamışım, iyi ki psikoloji okumadım, iyi ki de psikoloji okumuyorum. E, çünkü sonrasında gerçekten ne istediğimi e, o kafede çalışırken gerçekten ben hangi bölümü istediğimi e, o kafede çalışırken buldum. Yani ne istediğimi ben orada buldum. O sene buldum. Geçen sene. Bir buçuk sene falan oldu. Ee, sonra sınava girdim. Sınavı kazandım. İstediğim bölümü kazandım. Şehir dışında kazandım ve Şu an e, istediğim bölümü okuyorum ve bu durumdan da gerçekten çok mutluyum. Uzaktan oldu ama hiç problem değil. En azından sevdiğim bölümün e, projelerini hazırlıyorum ve sevdiğim bölümün sınavlarına giriyorum. Bu beni asla üzmüyor. Ve ben ilk kez yirmi bir yıllık hayatımda kendimi bulduğum tek senem bir buçuk sene önce ben Zehra'nın kim olduğunu buldum. Tam olarak Zehra'nın ne istediğini buldum ve e, bir buçuk yıl kendimi aslında tanımamla geçti. Ben ne istiyordum, ben nereye varmak istiyordum ve bunları buldum. Bu yıl kafama dank etti. iki bin yirminin son yıllarına doğru gittim kendime. Her yıl bu arada liste yapardım yeni yıla girerken. Deste deste, hiçbirini de gerçekleştirmezdim. iki bin yirmide sadece yine çok üzgün olduğum, yine beni çok kırdıkları bir gün kafede yalnız başıma otururken e, bir kalem kağıt istedim ve bu hayatta gerçekten ne istiyorsun, ne istiyorsun dedim Zehra. Hani burada oturuyorsun ama gelecek hayatında ne istiyorsun dedim ve kalemi kağıda alıp yazmaya başladım. E, on tane sanırım bir hayalim vardı. Yani on hayalim vardı. Bunların dördünü gerçekleştirdim. Bakın üç ayda falan oldu bu. dördünü falan gerçekleştirdim. altısı kaldı sanırım. iki bin yirmiye girmeden beş altı gün önce de bir liste hazırladım. Dedim ki bu listede neler olsun dedim. Şöyle bir defter edinmiştim kendime. Hmm, çok hoşuma gitmişti. Şöyle bir defter aldım kendime ve içine en baş yerine beni motive eden bir şey yazdım. Şöyle bir paragraf. Beni gerçekten motive eden, kendimi iyi hissettiren. Yani bu defteri açtığımda karşıma ilk çıkan şeyin beni bana iyi hissettirmesini istediğim için bunu yazdım. Ve, e, arkasına da listeledim hayallerimi. E, bakın yazdıklarımın en önemli şeyleri böyle bir, em, elle tutulur, e, bir maddi parayla alınır, alınan bir şey değil en çok istediklerim. Tabii ki kendi evine çıktı iki bin yirmi birde kendime bir kural koymuşum ve bunu gerçekleştireceğim üç dört ay sonra. Söz veriyorum tekrardan. Daha fazla yardımsever olmak benim, e, gerçekten çok fazla istediğim bir şey. Bakın bu iki bin yirmi birde çünkü ne kadar, e, merhamet edersek o kadar çok, e, merhamet ediliriz. Sanırım Mevlana'nın böyle buna benzer bir sözü vardı ve çok doğru. E, o yüzden daha fazla yardımsever olmayı, e, kendime aşılayacağım bu yıl. Daha sonra kişisel gelişim, psikoloji üzerine kitaplar okuyacağım ve, e, bölümümle ilgili kendimi geliştireceğim. Aslında ilk senem ama ben önümdeki üç sene daha okulum var. E, daha sonra iki yıl master yapacağım. Yani hayallerim yine bunlar. E, ama iki yılım işte ben ilk senemde işte şey dedim.
Kendimi geliştirme böyle minik minik başlayayım bölümümle ilgili. En az elli tane kitap bitir, kitap bitireceğim bu yıl gerçekten. YouTube'a daha fazla içerik çek yazmışım. Aslında bunu kendim için istiyorum. E, kendim böyle işte dediğim gibi evime çıkarsam daha rahat e, içerikler çekebileceğim. Yine özgüvenle ilgili, böyle daha fazla motivasyonla ilgili hayallerimize nasıl ulaşabiliriz, nasıl ulaşmalıyız, nasıl adımlar atmalıyızla ilgili ben e, hayallerime yavaş yavaş yaklaştığım için böyle şeyler çekmek istiyorum. Çünkü kendimi tanıdığım için hayallerime yaklaşabiliyorum artık. Adım atabiliyorum ve bu şekilde motive olabiliyorum. İngilizceni geliştir, yeni bir dil öğren. Yani İngilizceden sonra öğrenmek istediğim, çok sevdiğim bir dil var. Onu öğrenmek istiyorum. Diğerleri de böyle maddiyatla ilgili işte e, ah, ilk yardım kursuna git yazmışım bir de. Gerçekten ilk yardım kursu çok fazla önemli. İlk yardım kursuna gitmek istiyorum. Bu arada yazdığım, ilk yazdığım şey de burada iki bin yirmide, yani benim hayallerimin e, gerçekleşmeye başladığı, yani ben yaz, gerçekten yıllarca yazdıktan sonra ilk kez yazdığım bir şey gerçekleşti dediğim kağıt bu. Bakın bu özenilerek alındı. Her yıl özenilerek bir defter alıp ya da bir kağıt alıp yazardım. Ama alelacele olan bir şeyin, yani ansızın gelişen bir şeyin gerçekten daha fazla inanırlığı ve daha fazla oluru olduğuna çok fazla eminim. Buna aylık e, şeylerimi değil de daha çok böyle hayatımın geneline katmak istediğim, hayatımın böyle bütününe dağıtmak istediğim hayallerim yazıyor burada. Bunların birkaçını gerçekleştirdim. üç dört tanesini sanırım. İçerisinde üniversiteyi kazanmak da var. Üniversiteyi kazanmak değil, İstediğim bölümü kazanmak var ve buna bir tik atmışım. Gerçekten kendimle şu an gurur duyuyorum. Ee, şöyle de minik bir not yazmışım hatta kendime. Gerçekten inandığım en fazla çok işte üniversiteyi kazanacağıma inanıyorum falan yazmışım ve inandım ve başardım gerçekten. Ben çalışmadım ama siz öyle, <laughs> sakın öyle bir şey yapmayın. Benim kafam biraz tuhaf bir kafa. Yani çalışınca ben yapamıyorum. Ya da çalışıyorum, yanlış çalışıyorum, onu da bilmiyorum. Yani demek istediğim şey e, bu, işte dedim ya size videonun başında, işte üzüntülü, işte arkadaşlarıma sesleniyorum, işte sizi siliyorum, işte öyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Hepsinin yolu, hepsinin bahtı, herkesin yolu, herkesin bahtı açık olsun. Ben kendi yolumu çizdim, kendi yolumda ilerliyorum. Sizin de, sizin de umarım kendi yolunuzu çizip kendi hayallerinize doğru ilerlediğiniz bir yıl olur. Bugün ayın kaçı bilmiyorum. Telefonumla çektiğim için videoyu şu an bakamıyorum ama sanırım on beşi bugün, yanlış hatırlamıyorsam. Bugün on beşi. on beş Ocak iki bin yirmi bir. Ee, Göksel'in yüzünden pudra sürdüm. elli kat pudra sürdüm sivilcelerim kapansın diye, burnuma kaçıyor. Çok karma karışık bir e, sohbet sohbet videosu çektim. Aşırı derecede karma karışık. Oradan oraya, oradan oraya atladığım bir sohbet videosu oldu. Çünkü yalnız başıma konuştuğum için ve şu an doğaçlama konuştuğum için asla hiçbir şeyin e, birbiriyle uyuşmuyor. Bunun için gerçekten çok özür dilerim. Ama yani demek istediğim mesajı umarım almışsınızdır. E, bu hayatta ne yaparsanız yapın, yalnız yapın. Gerçekten. En yakın arkadaş, sevgili, flört, anne, baba, kardeş bırakın. Bu hayatta ne yapıyorsanız yalnız yapın. Hadi kardeş, evet kardeşe bir şeyler yapılabilir ama diğerleriyle hayır. Gerçekten hayır. Kendi adıma konuşuyorum, hayır. Bu hayatta ne yaparsanız yapın, tek başınıza yapın. Çünkü daha sonra bu ağarmasın. Başınız ağrımasın yani. Boş verin. Yalnız yapın. Deyin ki bunu ben yaptım. Ben emek verdim, ben yaptım. Ben de bugün kendime söz veriyorum. Daha disiplinli, daha sağlam adımlarla ilerleyeceğim. Yavaş adımlarla, temkinli adımlarla ilerleyeceğiz bu yolda. Lütfen hayallerinizden, hedeflerinizden, sizi üzen insanları umursamayıp, hayallerinizi küçük gören insanları umursamayıp bu yolda yürüyün, bu yolda ilerleyin. Çünkü biz bu hayatta her şeyin en güzelini hak ediyoruz. Bazen çok özür dilerim, çok fazla ölmek istediğim zamanlar oluyor ve o zaman aklıma şeyi getiriyorum. Neden bu hayata geldim? Neden beni bu hayata gönderdi Yaradan? Niye ölmek istiyorum ki? Gülebilmek, insanlara yardım edebilmek, hayvanlara yardım edebilmek varken neden ölmeyi tercih edebileyim? Belki bundan on yıl sonra çok önemli birinin, çok önemli bir canlının, önemli değil çok özür dilerim, herhangi bir canlının, herhangi bir insanın hayatını değiştireceğim belki. Onu çok kötü yerden alıp çok iyi bir yere götüreceğim belki. Çok iyi bir konuma sokacağım belki. Yani ölmek istemeyelim lütfen. Çünkü bundan beş yıl sonra birinin hayatını değiştirebiliriz. Yarın birisi bizim sayemizde hayatta kalmış olabilir ve bizim sayemizde hayata tutunmuş olabilir. Lütfen siz de eğer aklınızda böyle bir şey varsa çıkartın. Sizi gerçekten çok seviyorum. Buraya kadar beni izlediğin, beni dinlediğin için, bana katlandığın için gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Hayatında her şey umarım istediğin gibi olur ve umarım her zaman istediğin konumda olursun. Hayallerin için yürümekten, koşmaktan sakın vazgeçme, sakın durma, sakın oturma, sakın e, kimseyi dinleme. Kendini dinle, kendi kalbini dinle. Çünkü sen seni daha iyi tanıyorsun. Ben biraz geç öğrendim ama öğrendim. Kendimi seviyorum, sizi seviyorum. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.